Hocalarımız var, daha bilgili. Onlardan görüş alınabilirdi. Komisyon kurulup sizin bununla ilgili önerileriniz nedir şeklinde bir rapor istenebilirdi. O paralellikte bir işlem yapılsa daha sağlıklı olur diye düşünüyoruz. Bunu da hep dile getiriyoruz.
Dönülür mü bu yoldan? Siz ne düşünüyorsunuz?
İnşallah dönülür. Bizim umudumuz var. Çünkü e, vicdanı olan e, her insan, her yetkili buna kulaklarını tıkacağını çok düşünmüyorum. E, beklentimiz de o yönde. E, kanun koyucuların e, bu işi daha böyle insani, daha böyle uygulanabilir, soruma, soruna çözümcü bir hale getirilmesi konusunda umutla bekliyoruz.
Bizim barınaklarımız ne durumda İzmir'de?
İzmir, İzmir barınakları şu an, eğer ben yanlış hatırlamıyorsam, İzmir'in tüm genelinde sekiz bin beş yüz anca bir hayvan kapasitesi var. E, İzmir'de konuşulan nüfusun yüzde onu ile yüzde beşi deniyor. E, Türkiye genelindeki oran da bu. İşte seksen beş milyon nüfus var. Yapılan açıklamalarda deniyor ki dört milyonun üzerinde sokak hayvanı var. Yani bu da yaklaşık nüfus oranı yüzde beş. E, İzmir'i beş milyon kabul edersek iki yüz elli bin sokak hayvanı var. E sekiz bin beş yüz, on bin deyin barınağınıza. iki yüz elli bin hayvan var. Nereye koyacaksınız? Koyamazsınız. Yakaladığınızı sahiplendiremezsiniz. Ha, bununla da ilgili bizim şöyle bir önerimiz oldu. Bir, kentli pati projemiz var. İki, Vetpol projemiz var. Bir de diyoruz ki bizim şu an İzmir'de yedi yüze yakın e, klinik, poliklinik hayvan hastanemiz var. Bunların içinden şu an hazır yüz bir tane gönüllü veteriner kliniğimiz var. Haftada bir gün biz sokak hayvanı kısırlaştıracağız bu gönüllüde. Ama bir protokol ve kontrol çerçevesinde. Hı. Bu nasıl yürümesi gerekiyor? E, hayvan severlerimiz gidecek barınaktan sokak hayvanı, bakın sahipli hayvan değil, bunu karıştırmayalım. Belediyelerin görevi sahipli hayvanları operasyon, kısırlaştırma ve bunun gibi işlem yapmak değildir. Onların görevi kanunda açık nettir. Sokak hayvanlarıyla uğraşacaklar. İnsan sağlığı, hayvan sağlığıyla ilgili bu sokak hayvanları sorunun üstüne eğilecek. Sahipli hayvanlarla uğraşmasınlar. Çünkü onları biz gerekirse deklare edeceğiz. Hiç de bundan çekinmeyeceğiz.
Hı hı.
Herkes e, kendi konusuna odaklansın. Sokak hayvanını biz yüz tane şu an bu protokole bağlandığında bu sayı artacaktır. yüz birde yüz klinik haftada bir bir kısırlaştıracağız. Ayda dört yüz tane yapar. Yılda dört bin sekiz yüz. Yaklaşık beş bin hayvanı biz gönüllü meslektaşlarımızla kısırlaştıracağız, kastre edeceğiz diyoruz. Bakın ücretsiz yapacağız bunu.
İzmir için konuşuyorum.
İzmir için konuşuyorum. Bunu genele yayabiliriz. Ege Belediyeler Birliği Başkanımızla E, Ferdi Başkan'la yürüttüğümüz bir proje var. İnşallah onu sonuçlandırırsak böyle olumlu bir şekilde de buna da katkı koyacağız. E, kendileri işte mama desteği verecek, e, su desteği verecek, ücretlerde indirim yapıp o tarz e, vatandaşlara otobüslerde indirimler uygulayacak gibi çalışmalar var.
Destek verecek.
Ben ana konusunu anlatıyorum. Detayını daha sonra hep beraber e, gündeme geldiğinde açıklanacaktır. Şimdi burada tabii ki beş bin hayvanı ben kısırlaştıracağım. Gerçek hayvanseverleri bir kenara koyuyorum. Onlar bizim başımızın üstünde yeri var. Çünkü hepimiz aynı gemideyiz. Bu iş bir masa gibi düşünün. Kamu, serbest hekimler, belediye, yerel yönetimler ve hayvanseverler. Masanın dört bacağı. Dört bacağını aktif çalıştırmamız lazım. Herkes yetkisi dahilinde kendi üstüne düşen görevi yapacak. Ha, biz diyoruz ki kısırlaştıracağız. E, hayvansever derneklere ben diyorum ki gelin siz kaçını sahipleneceksiniz? E, bizim binlerce şeyimiz, e, biz hayvan bakıyoruz. Sokakta bakmayacaksınız. Sahipleneceksiniz, evinde bakacaksın. E, zaten sokakta istenmiyor.
Evet.
Onun için de sahiplenin.
Kaçını da eve alabilirsin?
Bakın ben isim vermek istemiyorum.
Bu çözüm de değil.
Bir toplantıda çok ciddi bir hayvansever derneğinin e, yetkilisine şunu söyledim. Siz sokak hayvanı alacak mısınız? Ben sokak hayvanı bakamam dedi. O zaman bu masada niye varsınız dedik. Cevap veremediler. E o zaman hayvan seviyorsunuz. Nasıl olacak? E ben bakıyorum. Ben de hayvan seviyorum. Evimde de var. E, dükkanımın önünde de var hayvan. Onlara da bakıyorum. E, çok yaşlı bir köpeğimiz var. Onu da bakıyoruz. Maması, ilacı, aşısı, her şeyi onunla da ilgileniyoruz. E siz niye sevmiyorsunuz? Siz niye bakmıyorsunuz? Şimdi bunu bakın net söylüyorum gerçekten. Gerçek hayvanseverler, tekrar tekrar söylüyorum, başımızın üstünde yeri var. Gelin sahiplenin. Sahiplenmesi binlerce derneğimiz var. Her gün basında, sosyal medyada çıkıyor. Sokak hayvanlarını belediyeden, barınaktan alın. Belediye ve barınaktan aldığınız kimlikle bizim gönüllü hekimlerimize getirin, biz kısırlaştıracağız. Ücretsiz yapacağız.
Bu aslında çok güzel bir çalışma.
Ama siz sahiplenin. E sahiplenmeyip de sokağa atacaksanız o zaman kanunun neresindeyiz?
Doğru.
Bunu birlikte çözmemiz lazım. Şimdi bir belediye sekiz bin beş yüz kapasite var, iki yüz elli bin hayvan var. Bunu barınağa koyma şansı yok.
Yok.
Hiçbir belediyenin yok. Bakın seksen bir ildeki belediyenin de yok. Yapamaz. Maddi olarak yapamaz, fiziki olarak yapamaz, beslenme olarak yapamaz, personel olarak yapamaz. Bunlar çok ciddi bir yatırım gerektiriyor. Kısa sürede de çözülmesi mümkün değil. Anlık hadi bunu yarın yapalım diyemezsiniz.
Evet.
Şimdi bakın onunla ilgili biz e, bazı belediye başkanlarımızla seçimden öncesinde de konuştuk, belediye başkanlarımızla. Sonrasında da konuşuyoruz hala. Kentli pati projesi öneriyoruz. İzmir için ben örnek vereyim. Sokakta dükkanın önünde yatan, artık gel, gelip geçerken çocukların sevdiği, oynadığı, sizi görünce kuyruk salladığı, gelip sürtündüğü bir hayvan, bu zaten e, zararı yok ki, saldırmıyor. Bizim sorunumuz onlar değil. Bakın o hayvanları oradan alırsak doğa kendini yenileyecektir. Diğer başka hayvanlar gelecektir. Daha saldırgan ya da daha oraya hegemonya kuracak hayvanlar gelecektir. Bırakın onları orada yerinde kalsın. Ne yapalım bunun için? Ee, sizin bir dükkanınız var ya da esnafsınız ya da evinizin önünde. Bunu şahıs olarak kentli pati kimliğiyle ilgili bulunduğunuz ilçenin veteriner işlerine gideceksiniz. Diyeceksiniz ki hayvanı götürüyorsunuz bir tanesini. Ben bunu kentli pati projesinde sahiplenmek istiyorum ve dükkanımın önünde bakacağım.
Hı hı.
Çünkü bu hayvan ısırmaz, bu hayvan saldırgan değil. Bu hayvan çoluğumuzu çocuğumuzu sevgi aşılıyor. Şimdi bütün belediye iki yüz elli bin hayvanı yakalayıp aşı ilaç yapma ya da kısırlaştırma şansı yok. Maddi manevi yok. Biz bir kişiyiz, biz onu alıp belediyeye götürebiliriz.
Hı hı.
Bizim de vatandaş olarak da yardımcı olmamız lazım.
Evet, doğru.
Şimdi kentli pati olarak gittik, belediye kaydettik, çipledi, aşısını yaptırdık, parazit uygulamasını yaptırdık ve ben artık onun sahibi olarak ben onu aldım, dükkanımın önünde ya da evimin önünde, onun yaşam alanında ona bakmaya başladım. Bir, insan sağlığı için kuduz aşısı, iç dış parazitini yaptırdık mı? Yaptırdık. Bunu belediye ücretsiz yapacak.
Hı hı.
Bakın ücretsiz yapacak. Sahipli hayvan değil ama bakın sokaktan aldığımız hayvan. Bu çok önemli. Çünkü onları alırsak başkaları yerine gelir. Boşaltın, yine başkaları yerine gelir. Onun için onları orada tutalım ki diğerleri gelmesin. Sokağa atılmayı da engellersek o süreç zaten ivme aşağıya doğru gidecek.
Tabii.
Yılda bir kere sizin o hayvanı alıp belediyeye götürme şansınız çok yüksek. İmkanınız da var. Arabayı koyacaksın. Belediye kentli pati çipi var. Sahibi sizsiniz. Kuduzunu, iç dış parazitini yaptırdınız. Beslemesini de zaten yapıyorsunuz. E o zaman bir sıkıntı yok ki. Niye öldürelim bunu? Niye uyutalım?
Evet.
Ya da sahiplenilmedi diye barınağa koydunuz. Barınakta ömür boyu bak orada eziyet hayvanlar. Şimdi sekiz metrekare bir hayvana bir alan dediğinizde iki yüz elli bin hayvanı sekiz metreyle çarptığınız zaman çok büyük alan yapar. Bunun sosyal yaşam alanları var. Sınıflamanız lazım.
Bir eziyet olur hayvanlara.
Küçük büyük ayırmanız lazım. Birbirlerine saldırıyorlar çünkü.
Tabii.
Çünkü hakimiyet kuracak. Alan hakimiyeti var.
İçgüdüsel olarak davranıyor, değil mi?
Doğal olarak bunu yapacak yani.
Evet. Ya öyle hayvan saldırılarında da